Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha beraberiz. Bugün çok güzel bir sandık açılımı yapacağız. Şöyle hemen envanterimize girelim. yetmiş dört tane klasik sandığımız, doksan yedi tane malzeme sandığımız ve kırk dokuz tane, lan bir tane daha alamamışız. kırk dokuz tane de premium sandığımız var. Bu garantiyi de almışsın ha. Gördüm şeyden. Şu shop'tan baktım, onu da almışsın. beş tane daha alayım dedim de. Şunu elli yapalım dedim. Yapamadık be. Neyse o zaman şöyle ufaktan klasikten mi başlasak? Malzemeden mi başlasak? Şöyle bir klasikten başlayalım.
Yani malzemeden ha, fark etmez ya.
Gel hadi gel lan, malzemeden başlayalım. Tamam hadi. Dur dur.
Hadi başlayalım.
Tamam hadi malzemeden başlayalım. Be. doksan yedi tane şöyle hemen kullan diyoruz. Önce şu teklileri bir bitirelim. Şöyle şak yapıştıralım. Tabii geçelim be kardeşim. Şunu bir işaretleyelim şuradan tekleri açarken. Bir tane daha sallayalım. Şu teklilerden bir umudumuz yok da belki bir umut şu kasadan verir. Kaç oldu lan bu? Saymadık. Bakalım. Bir tane daha, iki tane daha açacağız. Bir daha. Tamam. Geç kapatabiliriz. Ve işte onları yapıştırmaya başlıyoruz. Buradan istediğimiz ya şu kırmızıyı keşke verse yani gerçekten.
M dördü de bir verse olur. M dörtte kapmamızı.
Ha, yani M dört de olur. Şu av kas güzelmiş bak.
Aynen.
Bak bu kas güzelmiş. Şunlar zaten bildiğimiz gibi. Bunlar çok ihtiyaç yok. Şu M dört olur. Şu kıyafet olur bak. Bir de şu kırmızıyı da ver be. Bir kere yüzümüzü güldür ve P U B G Mobile diyoruz. Ve onluları ufaktan şöyle yapıştırıyoruz gençler. Şöyle bir kırmızı olunca bir kapatalım bir. Totem yapalım. Kardeşim süreli verme bize ya. Şu malzeme sandığından bir kere de süresi bir şey ver be. Ah kardeş. Bir onlu daha yapıştıralım. Çay içelim, belki uğurlu gelir. Verdin o kıyafeti bize ya. Süreli başlık. Süreli çanta her zaman. Şu çantayı da görünce aklıma Ersin geliyor ya. Hadi oğlum. Ver bize şu süresiz kıyafetleri. Ver kardeşim ya, uzatma, çok beklettin bize. Hacı garibanın yüzü gülür mü be? Allah'ım hepsini söyleme diyor, çıldıracağım ya. Bu da söyle. Lan bari bunu süresiz ver. Hayvan herif. Ne yapalım şu sandığı en son, neyse onları en son açalım ya. Bir onu daha yapıştırıyoruz. Haydi şu kırmızı olunca bir geçelim şurayı. Verdin onu bize. Allahsız tosbağa ya. Dönmüyor bile. Bir onlu da.
Ee, bir besmele çeker misin lütfen?
Kardeşim kurye falan mı bıraktık ya?
<laughs> Bilmiyorum.
Anlamadım ki.
Bir yüzümüz gül, gülmedi be. Hadi kanka.
Verdin bize. Ben bir şuradan bir quick abdest alalım kardeşim.
Ben oğlum
Böyle olmayacak bu iş.
Tamam. Tamam mı kardeş? Abdestimizi de aldık. Devam ediyoruz. Son bir onu daha yapıştıralım kardeşim. Hadi kardeşim verdin onu bize.
Verdin onu.
Ay süreli verdi lan. Kırmızı süreli veriyor muydu bu? Ulan yaklaştık bak.
Bize...
Bak yaklaştık hissediyorum bak. Bak hissediyorum yaklaştık.
Hadi ama artık.
Şuradan bir klasik geçelim de bir dört tane açalım bundan ya. Biz bir dört tane açalım şundan. Şu bir.
Verdin o buz M dördü. Geç yapma. Geç yapma.
Verdin o buzu bize. Evet baş. Yine baş. Hadi verdin onu bize. Baş. Kaç oldu bu saymadım.
Ya Rabbi.
Son.
Bir tane daha.
Bunu geçeceğim şuradan lan. Ulan heyecanlandım bir an ha. Neyse malzemeye dönüyorum gençler. Onluları yapıştırıyoruz. Tekliymiş bu pardon. Onlu son, son üç onlumuz. Kardeşim ver şu kırmızı öğeyi direkt çıkacağım bak. Diğerlerini de sana başlayacağım. Açmayacağım. Haydi verdin onu bize.
Kardeşin helikopter hadi.
Verdin onu bize. Bak hissediyorum verdin. Bak bu sefer.
Benim neden süreli?
Şimdiden hazırdım zaten. Vermeyecek anasını satayım. Bu ne? Oğlum yine süreli verdi ya.
Oğlum yine süreli verdi.
Abi kırmızıya süreli veriliyorum ya. Abi hacı. Ya Allah ya bismillah dedik hacı. Geçmeyeceğim ulan. Geçmeyeceğim ulan. Hadi ver şunu. Güldür şu yüzümüzü. Ulan doksan tane açtık yeter. Ulan başında verdi.
Allah ya Rabbi ya Resulallah. Bu nedir böyle?
Son onlumuz herhalde. Vatana millete. Bunu Discord'dan izleyen tüm arkadaşlarım için. Yırtıl.
<laughs>
Yırtıl dedim yırtıl. Hadi bakayım. Verdin onu. Beyler aramızda abdestsiz birisi var. Bak demedi demeyin. Şimdi
Ağlamıyorum arkadaşlar. Gözüme süreli ve kaçtı.
şey... <laughs> Gözüm. Kardeşim hangisini alabiliriz buradan? Ya şunu ya gözünü seveyim şunları bize vermesin bak.
M dört, M dört kanka.
Kurban olayım. Bunu verme, şunu verme de. Hepsine razıyım.
M dört işaretle, bir tane de M dört işaretle.
Bismillah. Bunu verdi. Dur şu M dördü bir alalım elime. Şunu çıkart kardeşim şunu. Çık çık. Şu M dördü ver. Buradan çekip ayrılalım.
Bir ver M dördü ya kanka.
Açtık şu garantiyi.
Allah ya Rabbi.
Son garantimiz acı. Ya Allah. Bismillah. Allahu Ekber. Ya senin Allah vermesin dediğim iki bir şey vardı.
Of.
İkisini de verdi ya. Şu de şunu verdi.
Bu nasıl bir cenabetsin ya?
Pardon ya. Kardeşim dur bak. Şu arabanın çıkma ihtimali yüksek. Biz bu arabayı alalım bari klasikten. Bak istediğim iki tane şey var. Bir bu araba. Tamam bak çok bir şey istemiyorum. Bu ne? Mor abi mor. Ver bunu bize, çekip gidelim buradan.
Bak şu çanta. Bak bu çanta. Bir de buz. Ver buradan. Mutlu Mesut ayrılalım kardeşim. O zaman bu onluyu bu videoya önce bir besmele çekerek bu videoyu izleyip videoya like atanlar için yapıştırıyoruz.
Neuzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Buz diyarı geldi kardeşim. Geldi o buz diyarı, verdin onu bize.
İyi misin ya?
Verdin onu bize.
Hadi. Hadi.
Ah çok güzel. Bu arada dönmezsin lan. Bu kadar mı düştün? Kasap seti.
Ben
Olmazsa olmaz. Abicim aramızda abdestsiz var bak, ben size söylüyorum. Ben daha yeni abdestlendim.
Murat çık lan buradan.
Murat çık çabuk çık Discord'dan.
<laughs>
Kardeşim helikopter haydi. Abicim speed ne ya? Bu ne iş yarıyor oğlum?
Oğlum bu ne ya?
Hacı bunu çok seversin kanka.
Buna çok ihtiyacım vardı ya.
Bayılırsın sen.
Teşekkür ediyorum P U B G Mobile.
Allah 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 Allah. Şuradan bir askeri sandık açalım. Her zaman işe yarar bu. Açalım kardeşim. Ne verdin? Bot kıyafeti güzel. Bot kıyafetin yoktu senin hacı. Aldım bak.
Aynen lan bot yok.
Döndük geri. Yapıştırıyoruz onu. Bak aldık. Ver şunu biz ayrılalım buradan mutlu Mesut.
Hissettim şu an geldi ya bak. Bak şu an geldi.
Geliyor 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 geliyor. Dön oğlum. Arabayı ver lan bari. Arabayı ver bari bir. Arabayı ver bari bir be. Bir döndürdüm şuradan. Allah'ım bu ne? Bu ne yapacağız biz?
Bu speed ne ya?
Ne oğlum bu dönüyor bir de ya. Bak bak şuna.
Allah'ım.
Son üç onlumuz. Yani lütfen. Change yazmışsın oraya. Bunun şeyini yükseltmişsin. Ver şunu. Geçmiyorum ulan. Ver şunu bize, gidelim buradan kardeşim. Allah Allah.
Kardeşim araba.
Verdin onu. Allah Allah.
Oo.
Allah Allah.
Allah Allah.
Şaka mısın lan sen? Abi premium'a bir uğrasak ya. Bir premium'a bir uğrasak şöyle bir tekli.
Bir, bir onlu premium aç.
Bir tekli oluyor ya şurada. Ha moralim bozuldu ya.
Aha.
Kardeşim tek attım çantaya, görüyorsun.
Helal olsun lan.
Tamam. Keşke her şey bunun gibi olsa.
Gönder o primi. Primi gönder primi.
Gönderdim.
Gönderdin mi?
Buradan bir onluyu ya, ya arabayı ver, buzu ver, bir şey ver. Kurban olayım, ver şuradan bir şey bize ya. Ulan yetmiş tane sandık açtık buradan ya.
Ya bir M yirmi dört falan da verebilirsin yani. Bir şey ver yani artık.
Sana yazıklar olsun diyecektim. Neyse. Bu bende de var hacı. Giyer gezeriz artık.
<laughs>
Ulan oğlum hadi be. Çok uğraştırma.
Bebeğim verir misin artık ya?
Tak şurada geçeyim bir.
Lütfen.
Kasap seti, nefret ettim senden. Bunu da görünce aklıma Ferhat Kandil geliyor. Hep bunu giyerdi.
Don't kill me. Bu speed ne ya?
Abi.
Gerçekten bu, bu kadar mı ya?
Vallahi ne yiyor? Musibet. Allah Allah. Hepsini al.
Lucky Lucky. İskelet ko- kostümün oldu lan, konuşamadım. Abi en güzeli premium. Buradan şu Toros'u versin bize. Bak bunu çok beğendim ben ya. Şu Toros'u versin bize.
Harbiden Toros alabilir miyim ben ya? P U B G Mobile bir tane araba ver bana ya.
Bu
Bir tane araba ver ya.
Buradan çekip gidelim kardeşim. Buradan defol gidiyoruz. Hadi. Onluyu basıyorum gençler. Bunu bu videoyu beğenip kanalımıza abone olanlar için, bu onlu onlar için geliyor. Yapıştırıyoruz. Verdin o Toros'u bize. Şurada bir geçeyim kanka.
Yat yeri dedi amca.
Oğlum buradan mı var lan bu speed?
Allah'ım. Çıldıracağım ya.
<laughs> Speed.
Bu ne lan?
Speed. Bir daha ver lan.
Speed. Kanka bu Speed'e özel bir şey mi koydun sen?
Yok kanka ya. Allah'ım çıldıracağım ya.
Bir, bir çıksana bu Speed'de ne var bu?
Oh, açıyorum.
Bayağı önemli bir şey gibi.
Açtım o şeyi. Çantaya tek attık ya. Çantayı aldık. Bir de gaflet alsak buna mükemmel. Ama vermiyor. Tövbe estağfurullah ya.
Ah.
Tamam, tavayı da aldık. Garanti değil bu.
Oo.
Kardeşim Toros'u ver bize, Toros'u.
Neyse artık.
Neyse. Bu onluyu Toros için. Açtık kardeşim. O Toros geliyor şimdi. Kanka ver be. Rezil olacağız yoksa. Ver lan Toros'u.
<laughs>
O Toros'u ver. Garanti değil bu. Tüh. Allah belanı. Tüh. Aa, Scar'ı verdi.
Oha.
Hmm.
Güzel. Para verdi.
Bir son onlumuz herhalde bacı. Yapıştırıyoruz kardeşim artık. Bis Bismillah dedik o Toros'u almaya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya hak dedim, burada geçtim. Abi ne yapıyorsun ya?
Ben şöyle ya.
Sisi verme kanka, verme.
Ya.
Ne yapayım, bir kere verdim bunu ya.
Ben verdim bunu. Hayır buna da vermezsin yani.
Kapat ulan kapat. Kapat, teklilere devam. Ne varsa teklide var. Attık o tekiyi.
Şu garantilere bakamıyor musun şu an?
Garantileri aldık.
Şey.
Garantileri aldık. Scar oradan çıktı. Bir de sis çıktı. Bir de şey çıktı.
Ha, okey.
Ha, bayağı kostüm çıkarttık da hiçbiri kırmızı yok. Hadi kırmızıyı boş ver de şu şeyi, Toros'u ver ya. Ulan etme. Tutma.
Hem bu Toros kime çıkıyor arkadaşlar ya? Şimdi yorumlarda belirtin.
Geçeceğim ulan bunu. Gene de fakirin yüzü gülür mü diyoruz. Bir bir sandık açılımına daha beraberiz. Kendi premium sandıklarımızı açacağız. Şöyle hemen hızlı hızlı bir girelim şuraya. Şu benim istediğim iki şey var kanka. Ben bunlar bana lazım değil bak. Zaten maskara sıkarım var. Ben bunu ne yapayım, şunu falan bak. Bu çanta belki olabilir de. Şunu vermeyeceksin zaten buna dayanaraktan. Ya şu Toros'u ver. Buradan mutlu mesut ayrılalım. Ya da şu buggy'yi ver. Bu buggy çok güzel. Diyoruz.
İlk onlumuzu videoyu beğenip bu kanala abone olanlar için yapıştırıyoruz. Yapıştırıyoruz. Yapıştırdık. Geliyor. Geliyor, geliyor. Verdin kanka.
Aldın onu.
Bak aldık onu. Çat, bu ne pantolon baş. Bu ne baş. Baş baş. Verdin garantiyi. Bu biraz güzelmiş de. Garanti değilmiş bu burada. Hava verdi garanti olarak. Tamam bu da. Tamam kankacığım. Bir onlu daha yapıştırıyoruz hızlı hızlı. Verdin o Toros'u bize. Kanka Toros'u ver buraya. Speed bize de geliyor nasıl satayım. Tekneyi verdin. Aka son onlumuz. Yani verdin verdin bu Toros'u vermedin. Artık ayrılık vakti.
Yap bir güzellik şu kardeşine.
Şş, yap şuradan bir de geçeyim sana bak. Ver o Toros'u. Verdin o Toros'u. Verdin. Oğlum heyecan yapma bari, dönme. Hepsi döndü anasını satayım. Bu ne? Oh be! İşte bu lan. Aldık lan Toros'u.
Oha. Helal olsun lan.
Vallahi aldık ulan. Ulan ilk defa bir yüzümüzü güldürdüm be. Toros'umuzu değiştireceğiz be.
Aga be.
Aga be.
Aldın o Toros'u.
Aldık o Toros'u kardeşim. Şöyle savaşa gider gibi tank gibi bir Toros yapalım şöyle bir. Evet gençler, gördüğünüz üzere sandığımızı açtık. Toros'umuzu aldık. Videoyu burada bitiriyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve halen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlara bu sefer tam kalp atın. Bay bay.
Yeah.